Kaz Dağları'nın eteklerinde yaklaşık 800 yıla tarihlendiriliyor kuruluşu. Oğuzların Çepni boyu tarafından kurulduğu söyleniyor. O zamandan beri sürekli bir nüfus değişimi yaşanmış köyde. Zamanında Rumlarla Türkler ortak bir yaşam var. Mübadele döneminde buradan Rum vatandaşlar gidiyorlar, yerlerine Türk kökenli mübadiller yerleşiyor. Rum mimarisi genelde hakimdir köy yapısına. Taş doku korundu. Böylelikle de insanların biraz gözünde gelen bir cazibe merkezi haline geldi köyümüz. Yaklaşık 4-5 yıllık bir uygulama. Çok sayıda ticari katalog çekimleri olmaya başladı. Düğün çekimleri, nişan çekimleri, okul mezuniyet törenleri. Bu gelen fotoğrafçı arkadaşlar da bir takım kurallara, düzenlere riayet etmiyorlardı. Hem onlarla bir iletişime geçebilme çabası olarak hem de köye bir gelir sağlaması açısından ticari olarak fotoğraf çekimlerinde fotoğrafçıdan alınmak kaydıyla bu ücret makbuz karşılığı 200 lira gibi bir çekim başı ücret alınıyor. Bu da köye katkı olarak kaydediliyor. Vatandaşlara yönelik değil, sıradan turistik anlamda gelen herhangi bir kişi ya da hobisi fotoğrafçılık olan profesyonel olarak çekim yapacak kişilere de kapımız açık. Sadece ticari amaç güden buradan para kazananlar belli bir miktarda köye de katkı sağlaması, bir de o düzenlemeye getirmek. Yanlış anlaşıldı. Yıllarca kamuoyunda bu köyde fotoğraf çekmek paralıdır diye yansıtılıyor. Öyle bir şeyimiz yok. Dediğimiz gibi sıradan gelen ziyaretçilere herhangi bir uygulamamız yok. Profesyonel fotoğraf çekimi yapan fotoğraf stüdyolarına sadece bu uygulamamız. Ekonomik anlamda tabii katkısı var. Dediğim gibi aslında çok cüzi bir rakam alınıyor. Esas amaç ekonomik katkıdan ziyade bu fotoğrafçı arkadaşların ilk başta gelip bizimle bir iletişime geçmeleri, belli kurallara riayet etmeleri. Çünkü trafiği kesiyorlar, özel mülklere giriyorlar. Çeşitli yaşayan vatandaşlara da zarar verici hareketler oluyor. En azından öncesinde bir irtibata geçip hem bu konuda bilgilendirmesini yapıyoruz, hem de küçük bir köye katkı sağlamış oluyorlar. Yani takdir edersiniz bir doğal doku var burada. Stüdyo olarak köyümüzü kullanıyorlar. Bir miktar <laughs> köye de katkılar olmuş oluyor.
Köyde birden yani çok sayıda konaklama tesisi olması hem insanların buraya konaklama, kafa dinleme yani rahat bir tatil yapabilme imkanı sağlıyor. Hem de onun haricinde köydeki mimari durumu ve mimarinin bu zamana kadar korunmuş olmasından kaynaklı insanların günübirlik gezmeye gelmesi de Gezmeye gelmesi de fazla sayıda oluyor. Tabii bu da buradaki esnafın bir şekilde ekonomik durumunu etkiliyor haliyle.